A'da düşman var. Bomba! Çanta yolda. Çanta yolda. Biri gitti.
elli beş vurdum oğlum, aşağı vurdu, aşağı vurdu.
Wait guys, wait, wait, wait.
Çık dışarı. Çık. Ne olur git ya.
O ne amına? Allah Allah.
Bir düşman kaldı.
Domaldı domaldı.
Nice. Smoke'ları atıyorum, ulti basıyorum. Bekleyin.
Hazır mıyız?
Elbow'a bastmadım.
Aç'a plant aldım.
Brimstone, Brimstone elbow'da. Bak ben size söyleyeyim. Brimstone elbow'da. Aynen.
Adam Pus pus sola.
Gel.
At. Sen at flash'ını at.
Işığa gömül.
Ben körüm. Bir tane daha, bir tane daha. Bir tane
Ben körüm.
Kör eder. Patladı.
Oo, sağ var.
Bir düşman kaldı.
Üçü gitti.
Bu nerede?
dokuz Mayıs sonra.
Elveda.
They destroyed, destroyed the wall. Go, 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 go.
Wait, wait, flash.
Reyna behind, Reyna behind.
Ceset lazım. Kafes tetiklen. Bana ceset lazım. Bakalım herkes neredeymiş?
Oh shit. My bad, my bad, breach, sorry.
Okay.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Oh, nice.
Okay.